Son olarak, Saygı iki ile izleyici karşısına çıkan oyuncu Miray Daner, önceki akşam rol aldığı dizinin galasına katıldı. Verdiği kilolarla dikkat çeken Daner, son haliyle şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Habertürk'ten Tolga Aslan'ın haberine göre, uzun süredir kameralara görüntü vermeyen oyuncu Miray Daner, dün akşam, Helen karakterini canlandırdığı Saygı iki dizisinin galasında boy gösterdi. Değişimiyle dikkat çeken Daner'in verdiği kilolar gözden kaçmadı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan yirmi iki yaşındaki oyuncu, bunun konu olmasına çok şaşırıyorum. İnsanlar kilo alır, verir. Çok söylenecek bir şey yok, dedi. Öte yandan geçtiğimiz yıl Ağustos ayında kendisi gibi oyuncu olan Kubilay Aka ile ilişkisini noktalayan Miray Daner, yalnızım, diye konuştu. Daner, geçtiğimiz haftalarda da muhabirlerin, Boran Kuzum'la çıkan aşk haberleri arkadaşlığınızı zedeliyor mu, sorusuna, hayır tabii ki zedelemiyor. Biz Boran'la çok yakın arkadaşız. Öyle bir şey yok aramızda. Yanıtını vermişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.